Merhaba sevgili izleyenler. Trend Sektör programına hepiniz hoş geldiniz. Ben muhabir Burçin Tellioğlu. Sektörler arası yolculuğumuz hızla devam etmekte. Sevgili izleyenler, bugün ülkemizin güzeller güzeli adası Avşa Adası'nda DÜRÜMCÜ İSO'dayız. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Mahmut Şimşek Beyefendi bulunmakta. Merhaba Mahmut Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk. Çok sağ olun. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz ve programımıza konuk olduğunuz için biz de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Elbette değerli leziz ürünlerinize geçeceğiz. Geçmeden önce izleyenlerimize kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii ki ben 53 yaşında Batman doğumluyum. 2011'den beri Avşa Adası'nda bu sektördeyim.
Kaç yıldan beri bu işi yapmaktasınız?
Yani çekirdekten gelmeyiz, 13-15 yaş diyelim. Evet, evet.
13-15 yaş. Yani kaç yıldan beri bir tecrübeniz var?
Yani hemen <laughs> ortalama 38-40 yıldır. Evet.
38-40 yıldan beri bir tecrübeyle bu leziz ürünleri halka sunmaktasınız.
Evet. Evet, şükürler olsun.
Çok güzel. Peki DÜRÜMCÜ İSO kaç şubedir? Şubelerinizden kısaca söz edebilir misiniz?
Tabii şimdi ilk şubemiz biz dürümcü olarak başladık burada 2011 yılında.
Evet.
Ondan sonra ikinci şubeyi açmak istedik. Şükürler olsun da başardık.
Çok şükür.
Üçüncü şubemizi de 3 sene önce buraya açtık. İskele'de.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Bir de kasap dükkanı açtık bu arada. Kendi etlerimizi tabii.
Kasabınız da var. Etlerinizi nereden almaktasınız?
Evet, etlerimizi Gönen köylerinden, Çanakkale bölgesinden, bir de Balıkesir bölgesinden toplayarak mezbahaneye giderek kesimimizi yapıp dinlendirip burada 2 gün dinlendirdikten sonra işleme alıyoruz.
Evet. Çok güzel. İslami şartlara uygun mu kesilmesi?
Tabii bütün belgelerimiz var.
Harika.
O konuda şükürler olsun, eksiğimiz yok.
Çok güzel. Gönül rahatlığıyla DÜRÜMCÜ İSO'da sevgili izleyenler Avşa Adası'na geldiğinizde gönül rahatlığıyla hijyenik bir şekilde İslami kesime uygun kesilmiş etlerin tadının lezzetine varabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir? Paket servisiniz var mıdır?
Paket servisimiz 7/24 açık. Bir şubemiz 24 saat açık. Diğer şubelerimiz 12-15 saat arası açık.
24 saat açık olan şubeniz hangisi?
DÜRÜMCÜ İSO.
DÜRÜMCÜ İSO. Birinci şube mi?
Evet. Birinci şubemiz. Evet.
Birinci şubede sadece dürüm satıyoruz. Doğru muyuz?
Evet, evet efendim.
İkinci şubede tüm ızgara etlerimiz var. Aynı zamanda dürümümüz de var. Ve üçüncü çok güzel.
Lahmacun, pide çeşitlerimiz de her şey var. Çorba
Lahmacun, pide, çorba, yiyecek içecek olarak her türlü envai çeşit ürünleriniz mevcut yani.
çeşitlerimiz de var. Evet.
Süper.
Evet, evet, evet.
DÜRÜMCÜ İSO aynı zamanda bir tatlı markasıyla da iş ortağı olmuş bulunmakta sevgili izleyenler. Ondan da kısa bir söz ederseniz.
Tabii iş ortağımız Hacı Kasımoğulları, İstanbul'da fabrikası olan ve bütün dünyaya İhraç edilen bir firmayla çalışıyoruz.
Harika.
Evet, şükürler olsun.
Çok güzel, hayırlı uğurlu olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Yani DÜRÜMCÜ İso'da leziz etlerin tadına baktıktan sonra damak tadınızda yer edecek Kasımoğlu tatlılarının tadına ayrıca bakabilirsiniz sevgili izleyenler.
Kim?
Rakiplerinizden sizi ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Rakiplerim şükürler olsun olmadı. Ben şey yapıyorum ama kendi iddialıyız, evet.
İddialıyız diyorsunuz. <laughs>
Kendim işimin başında duruyorum. Ve ilgilenme yapmayı seviyorum. Uğraşmayı seviyorum. Taviz vermiyorum o konuda. Onun için
Peki çok, çok güzel. Peki son olarak tüm Marmara'daki izleyenlere, hatta tüm Türkiye'deki izleyenlere buradan ne söylemek istersiniz?
<laughs> Avşa'ya bekleriz. Gelirken de İSO'ya uğramanızı tavsiye ediyorum. Bir bizi deneyin.
Çok teşekkür ederiz bizlere iletmiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı Mahmut Bey.
Teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, ülkemizin güzeller güzeli adası Avşa Adası'nda DÜRÜMCÜ İso'nun muazzam etin lezzetlerine varabilmek için Avşa Adası'na geldiğinizde muhakkak uğrayın derim. Bizleri takipte kalın. DÜRÜMCÜ İSO Avşa Adası'ndan sevgilerle. Hoşça kalın.